Uzunlukları sırasıyla üç, iki, bir ile orantılı olan kırmızı, mavi, yeşil çubuklar veriliyor. Kırmızı çubuktan yedi santimetrelik, mavi çubuktan bir santimetrelik parçalar atılıyor ve kalan çubuklarıyla aşağıdaki dik üçgen oluşturulabiliyor. Buna göre ilk verilen kırmızı çubuğun boyu kaç santimetredir demiş. Burada K'ya sekiz verirsek sekiz, on beş, on yedi üçgeninin olduğunu görüyoruz burada. Dolayısıyla K eşittir sekiz için kırmızı uzunluk yirmi dört çıkacaktır. Fakat bunu göremezsek ikinci yol olarak Pisagor yapmamız gerekiyor. Yani dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir diyelim ve işlemi yapalım. Elde ettiğimiz bu denklemi iki ile sadeleştirelim. Çarpanlarını ayıralım. Çapraz çarpıp topladığımızda eksi on dokuz K'yı elde ettik. Çarpanlarına ayrılmış hali iki K eksi üç çarpı K eksi sekiz eşittir sıfır. Buradan köklerimiz K eşittir üç bölü iki ve K eşittir sekiz. E, fakat üç K eksi yedi değeri K eşittir üç bölü iki için negatif çıkacaktır. Uzunluk negatif çıkamayacağı için K eşittir üç bölü iki değerini alamıyoruz. K eşittir sekiz kökümüzdür. Dolayısıyla yine istenilen cevap, yani kırmızı uzunluk üç K yirmi dörde eşittir deriz.